Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sayın milletvekillerimiz, il başkanımız, ilçe belediye başkanlarımız, efendim tek tek saymadığım için özür diliyorum ama sevgili canlar, Çankayalılar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Matem ayı tuttuğunuz oruçlar hak katında kabul olsun. Bir acı var, bir zalim var ve mazlumlar var. Bu dünya durdukça devam edecek bir husus. Her zaman zalimler de olacak, mazlumlar da olacak. Ama bizler Hazreti Hüseyin'in yolunda direnerek, asla pes etmeyerek, ölümü göze alan mazlumların safında olduk. Ve bu zulüm devam ettikçe de aynısı olacak. Dünya durdukça bunlar maalesef olacak. Bunlar çeşitli şekilde tezahür edebilir. Günümüze geldiğimizde bizler geçmişten ders alırken incinsen de incinme diyen, zalimin yaptığının aynısını yapmamak için, haksızın, hukuksuzun yaptığının aynısını yapmamak için bu görevlere geldik. Dolayısıyla bu felsefeye uygun bir şekilde bizler 2019 yılından beri hiç kimseyi ayırmadan, birinin verdiğini diğeri görmeden ve hiç kimseyi de incitmeden desteklerimize devam ediyoruz. Hiç kimseyi ayırmadığımız, herkesi kucakladığımız için, hiç kimsenin hiçbir farklılığını ayırt etmeden onların bizim için bir zenginlik olduğunu düşünerek yönetime devam ediyoruz. Zaten farkımızın da böyle olması gerekmez miydi? İnsanlar neyle bizi fark edecekti? Önceki yönetim insanları ayırdığı için bizler ayırmamalıydık. 2019 yılından beri bizler de Ankara Büyükşehir olarak aşure kazanını kaynatıp sizlerle paylaşıyoruz. 25 yıldır bu kazan kaynatılmıyor ve adeta yok sayılıyordu. Ve şu anda Keçiören Cemevi'nden sonra Mamak ve Gölbaşı'nda 2 adet cemevi daha yapıyoruz inşallah. Projeleri şu anda hazırlanıyor. Bakanlıklardan izinleri alındı. Biraz önce Sayın Vekilimiz de söyledi. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytan. Öyle bir iktidarla yarışıyoruz ki zaman geliyor yanına birilerini alıyor, destekçilerini alıyor. O gün onların öyle ihtiyacı var. Siz yanlış yapıyorsunuz dediği zaman yanlış yapan herkesi hainlikle suçluyorlar.
Aradan zaman geçiyor, biz aldatıldık diyorlar. Bunun gibi hala devam ediyor. Biz 14 Mayıs seçimlerini unutmadık. 14 Mayıs seçimlerine nelerle suçlandığımızı hatırlarsınız. Sahte videolar, asılsız suçlamalar. Ne oldu şimdi? Hani PKK'lılar Ankara Büyükşehir'de sayaç okuyacaktı. Ne oldu? Bunu sormak bizim hakkımız değil mi? Ve şimdi birdenbire konuşmalara baktık. Yan yana gelmişler. Türk'ü, Kürd'ü, Arabı diye özellikle vurgulayarak yeni bir kimlik oluşturmaya çalışıyorlar. Eskiden öyle saymazlardı. Türk'ü, Kürd'ü, Çerkez'i, Laz'ı falan diyerek böyle sıralarlardı. Şimdi onları ortadan kaldırıp sadece Türk'ü, Kürd'ü ve Arabı dendiğine göre bir hazırlık var. Bizler Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkacağız. Türkiye'nin bir Lübnan olmasına asla fırsat vermeyeceğiz. Anayasanın ilk dört maddesine asla dokundurmayacağız. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk, ey Türk gençliği deyip Cumhuriyeti bize emanet ederken bizler de o emanete sonuna kadar sahip çıkacağız. Bunu da en iyi yapan bu karşımızda yıllardır kendini ayrılmıştı gören bu topluluktur. Evet, sevgili Çankayalılar, ben Salı günü İstanbul'a gidiyorum. Ekrem Başkan ve Zeydan Başkan'ı ziyaret edeceğim ve sizlerin selamlarını götüreceğim. Bir sonraki günde Antalya'ya gidip Muhittin Başkan'a selamlarınızı göndereceğim. Öyle bir şey ki bahsetmeden duramıyorum. Ekrem Başkan'ın başına gelenleri biliyorsunuz. Ailesine kadar her türlü iftirayı atıyorlar. Tutuklama korkusuyla insanları iftiraya zorluyorlar. Muhittin Başkan'ın bir daire aldığını söylüyorlar. Muhittin Başkan tam 200 daire yapılabilecek bir arsasını devlete bağışlamış. Aynı şekilde Zeydan Başkan'ın 11 yıl önceki bir olayla itham ediyorlar. İçimizde hukukçu çok. İki tane söz var. Biri suçluyor, biri reddediyorsa ikisinin de ifadesi eşittir. Ama şu andaki hukukta bir ihale mafyasının ifadesini hayatında karakol yüzü görmemiş, tertemiz pırıl pırıl geçmişiyle Adana'yı 6 yıldan fazladır yöneten Zeydan Başkan'ın ifadesine üstün tutuyorlar. Bunların hukuk anlayışı budur.
Dolayısıyla bu hukuksuzluklar zaten kamuoyunda asla destek görmüyor ve anketlerde böyle hukuksuzluklar yapıldıkça bu yargılamaların siyasi olduğuna dair kanaat %70'lere yaklaştı. Şunları söyleyerek sözlerimi tamamlayacağım. Peki bunlar neden yapılıyor? Bu ihale mafyası 300'den fazla AK Partili belediyeden ve iktidardan ihale almış. Hepsi sütten çıkma ak kaşık. Halbuki 23 yıldır görüyoruz ki ortalık yolsuzluklarla dolu. Bakanlarımızı sayalım, kasasından 26 kilo altın çıkan bürokratlarımızı sayalım. Maalesef onların hiçbirisine dokunulmuyor. Sebebi şu, son seçimlerde artık Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin bu ülkeyi yönetebileceğine olan inanç ve güven 2024 yılı 31 Mart'ta yapılan seçimlerle iyice ortaya çıkmıştır. Ve aradan bir yıl geçti, yapılan bütün anketlerde memnuniyet anketlerinde %60'a yaklaşmıştır. Altından belediyeler yoluyla iktidarın gideceğine inananlar işte bu kumpaslarla önümüzü kesmeye çalışıyorlar. Ama hepimiz Hazreti Hüseyin gibi doğrunun yanında yer alacağız, direneceğiz ve sonunda inşallah iktidarı değiştirip Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırıp bu ülkenin aydınlık yüzlerini inşallah iktidara getireceğiz. Ayrım bitecek ve inşallah yoksulluk bitecek, yolsuzluk bitecek. Hepinize saygılar sunuyorum. Emeğe geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Lokmanız hak katında kabul olsun. Tekrar saygılar.
Başkanım sizi bırakmayalım, başkanım sizi bırakmayalım. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a teşekkür ediyoruz kıymetli konuşmaları için. Kendilerini bırakmayacağız çünkü birazdan aşuremizi dualayacağız, ardından da dağıtıma geçeceğiz ama öncesinde bizleri bugün yalnız bırakmayan ve bizlerle işbirliği içinde olan sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanlarını ve temsilcilerini sahneye davet edelim. Bizleri selamlayacaklar. Alevi Bektaşi Federasyonu, Çankaya Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Can Güner ve kıymetli eşi Sayın Bahar Güner'i de sahnemize davet edelim. Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanı ve temsilcileri, Anadolu Kangal Dernekleri Federasyonu, Ankara Dersimliler Derneği, Ankara Dil ve Derneği, Ankara Sivas İmranlı Dernekler Federasyonu, Ankara Varto Kültür ve Dayanışma Vakfı,
Siz devam edin.
Çorum Hitit Dernekleri Federasyonu, Divriği Kültür Vakfı, Erzurumlular Dayanışma Federasyonu, Kars ve Çevre İlleri Demokrat Dernekler Federasyonu, Kızılırmak Yerel Dernekler Federasyonu, Kümbet Ovası Dernekler Federasyonu,
Hep beraber. Geçti dost kervan eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize zulümden beter. Geçti dost kervan Ali, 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 Ali. Ebu Sufyan oğlu bilmez Ali, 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 Ali. Aman diyorum, sen bu diyorsun, sen bu diyorsun. Bulamam diyorum Efe, sen bu diyorsun. Sen gençliğimiz gücümüz var, söyleyecek sözümüz var. Ankara'da Mansur Başkan, Çankaya'da canımız var. Gençliğimiz gücümüz var, söyleyecek sözümüz var. Ankara'da Mansur Başkan, Çankaya'da canımız var. Ankara'da Mansur Başkan, Çankaya'da canımız var. Yer açmaya ne sen bana gücenme ne de ben sana. Yavru ben sana.
Akarsu dersini gönülden alır, gönül kırılınca yarası kalır. Olan oldu canım elden ne gelir? Ne sen bana gücenme ne de ben sana.
Başım açık yalın ayak yürüttüm. Sen merhamet eyle bir halım nasıl olur halım yar. Böyle nasıl olur halım yar. Kerbela çölünden sakinlik geldin, ne yaman firkattır ötesin durmam. İmam Ali katarına uyuban, okların semahın ötesin durmam, okların semahın tutarsın durmam. İhlas eminilere diledi bile, yettiler hizmeti olayı ola. Hızır Nebi'de yardımcın ola, güruhu naciye versin durmam, güruhu naciye ötesin durmam. Ezel bahar yazda aylar doğanda, semah tutup gökyüzüne ağanda, yavru şahin tellerine değende, Alim dost dost diye ötesin durmam, Alim dost dost diye ötesin durmam. Ali'nin avazı sende bulundu, ne yaman firkattır varım elinde. O pirden bir haber al da gel şimdi, gönlümün gamını atasın durmam, gönlümün gamını atasın Turna. Dedem oğlu durmuş kaddini yaza oturmuş Akdeniz bağını çöze. Mecnun Leyla için çölleri geze. Can ver ki canana yetesin durna. Can ver ki canana yetesin durna. Yetesin durna. Iniler, yollar iniler, ömrüm, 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 ömrüm. Aşmalı bugün de coşmalı bugün, dostun ellerine de düşmeli bugün. Has nenni nenni de dost nenni nenni. Ay yürü yürü de ömrüm envarı, ömrüm envarı da gönlüm envarı. Yürü bu dağlarında kar erimez, eser badı sabahı bozuk bozuk. Has nenni nenni.